Saten, çok uzun zamandan beri bilinen ve tercih edilen kumaş türleri arasında yer almaktadır. Eski zamanlarda zenginlik havası yaratan saten kumaş, pek çok elbisenin yapımında kullanılmaktadır. Günümüzde de alıcısının oldukça fazla olması, bu kumaşın sevilerek tercih edildiğini göstermektedir. Aynı zamanda üretim esnasında uygulanan teknikler bakımından da oldukça özel bir kumaş türü olduğu bilinmektedir. Saten kumaş nedir? Saten kumaş nedir denildiğinde akla ilk gelen parlak görünümlü kumaşlar olmaktadır. Saten, parlak görünüme sahip olmasının yanı sıra aynı zamanda kaygan ve pürüzsüz bir dokuya da sahiptir. Teknik olarak bakıldığında ise kumaşın üretimi aşamasında ipliklerin birbirine geçmediği ve eşit olarak dağıtıldığı görülmektedir. Bu şekilde üretim yapılabilmesi için beş farklı yöntem uygulanması gerekmektedir. Saten kumaşlar, görünüş olarak ve isim olarak bilinen ve tercih edilen kumaşlar arasında yer almaktadır. Ancak çoğu kişi bu kumaş türünün temel özellikleri hakkında yeterli bilgiye sahip değildir. Bu nedenle saten kumaş özellikleri başlıca incelenen konular arasında yer almaktadır. Bu kumaş türünün özellikleri sırasıyla açıklanmıştır. Saten kumaş sağlıklı mı sorusu, bu kumaş türünü kullanmakta olan veya henüz kullanmamış kişiler tarafından merak edilen sorular arasında görülmektedir. Bu kumaşlar çok eski zamanlardan beri kullanılan kumaş türleri arasında yer almaktadır. Bu nedenle en çok tercih edilen kumaş türlerinden biridir. Oldukça kaliteli kumaş yapısına sahip olan saten kumaşlar, sağlıklı kumaşlar arasında yer almaktadır. Ancak kullanıldığı alana göre dikkat edilmesi gerekmektedir. Vücut ısısını her ne kadar dengede tutma özelliği bulunmasa da doğru alanda ve doğru şekilde kullanıldığı takdirde herhangi bir zararı bulunmamaktadır. Bu kumaş türü kat kat görünüm kazandırılabilen bir kumaş türü olmamakla birlikte bu görünümün kazandırılması için farklı tekniklerin uygulanması gereken bir kumaştır. İnce bir kumaş olmasına rağmen opak kumaş görevi görür ve iç göstermez. Ancak fazlalık gizleme konusunda başarılı değildir. Bu kumaşların çoğu ne kadar parlak olduğuna ve ne kadar kalın olduğuna göre ayırt edilebilmektedir. Çok ince olan bu kumaş türleri vücut üzerinde kaliteli durmamaktadır. Bu nedenle tavsiye edilen saten kumaş şekli kalın satenlerdir. Saten kumaşın kullanım alanları şu şekilde açıklanabilmektedir. Çoğu gelinlik modelleri, nevresim takımları, abiye elbiseler, pijama ve gecelik takımları, tekstil ürünleri, hobi ürünleri.